Selam arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün P K X D oynayacağız bildiğiniz üzere. Zaten başlıkta da yazıyor. Evet, tamam. Fazla uzatmadan geçelim isterseniz. Bu arada nasılsınız? Ne haber? Hemen girelim. Bir dakika bekler misiniz? Geliyorum hemen. Geldim. Haydi bakalım, açılıyor. Bugün bir dört beş dakika oynarım yani. Geçelim. Ne oldu ya? Açılıyor, yükleniyor. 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 Ay. Yüklendi. Uzun zamandır bekliyoruz. <laughs> Ses kısalım. Çünkü ben sesi orta açsam da yine de full yüksek geliyor. O yüzden sesi o kadar duyabiliyorum yani. Yüklenemedi bu da Allah'ım. Heh. Wow. Hemen alalım. Evet. Burası benim evim arkadaşlar. İlk önce bir avatarımı puanlar mısınız bu arada? Neden köpeğimin ismini kraliçe koydum onu da anlamış değilim. Neyse, avatarımı puanlayın şöyle. Tamam. Ay beynim bir ya. Eve girelim. Tanıtayım. Ev vlog. Evet. Feride arkadaş olmak istiyor. Tamam olsun. Yeter ki Türk olsun da. Tamam, şimdi şuradan başlayalım. Burası giriş zaten, gördünüz. Tamam. Burası aktivite yerim.
Böyle. Burası mutfak yerim. Banyo yerim. Oturma odası yerim. Ee, bu da köpeğim için yer. Bura benim odam. Bura parti yeri. Burası da parkur yeri. Şöyle hemen parkur yaparım. Sonra da oraya gidelim. Hop. Tamam. Evimi de puanlayın. Şöyle tekrardan göstereyim. Böyle. Tamam. Şimdi çıkalım. Gezelim bakalım şu yerlere. Işınlanalım hemen. Evet, ne var ne yok bakalım. Feride. Mesaj atalım. <laughs> Merhaba. Şey. Cevap veriyor mu acaba? Hmm, tanıştığımıza memnun oldum. Şu an konuşuyoruz. Neyse. Şimdi biz bir nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek. Şuraya gidelim. La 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 la. Bugün herhalde bir altı yedi dakika geçer. Neyse. Aa, Feride de bizimle geliyor. Yok, ben buna gireceğim. Feride sen de gel kız. Aa, bizi duymuyor. Çıkarım. Tamam tamam gireyim hadi. Bu ışınlandı mı ya bizim yerimize? Kut diyor. Cute. Tatlı. Haydi bakalım. Ay domuzcuk ne yapıyorsun burada ya? Anam. Daha ben gelmeden hemen koşalım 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 koşalım. Yeter ki geçelim de o bize yeter.
Zaten yüz on beş saniyemiz var. Anam yapamadım. Olsun, bir şey olmaz. Önemli değil, sıkıntı yok. Aha. seksen saniye. Hadi geçeriz, geçeriz, inanıyorum. Evet, geçtik. Evet. Evet. Şurada bir bekleyelim bakalım. Dans edelim. Bu kadar dans yeter. Ve kazandık. Evet. Birinciliğe gireyim. Ben birinci oldum. Sonuncu olmadım arkadaşlar. Neyse çıkalım. Tamam. Çıkıyoruz şu an. Yüklen hadi lan. Hadi lan. Ay bu neymiş, ne geldi yine. Feride ne yapıyorsun sen orada, iç içe girdik ya. Tamam. Aha. Çanta geldi. Çanta. Gel. Neyse. Şöyle gidelim. Gidelim, gel köpüş. Seni sen susamışsındır. Oh my god. Oh my god. Ay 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 hadi. Dur. Neden ışınlanmıyorum ki? Bu bir altı yedi dakika sürer dedim de şimdiden dokuz dakika oldu, ne alaka? Tamam. Hemen gidelim şöyle. Şöyle gidelim şöyle. Bak şimdi bastım nasıl ışınlanacak. Hı.
Ay evimde parti mi versem? <laughs> Vay be. Arkadaşlarımı da arkadaş edinmiştim. Aa, reklama girdi. Burayı bölelim bir iki dakika. Şaka şaka. Hemen geçtim zaten. Allah'ım ne kadar yavaşsın. Allah'ım. Ya Rabbim. Tamam. Tamam. Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp ve kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.